Bir sabah kalkıyorsun ve odanın ortasında tadam! Altın rengi ışıl ışıl parlayan gizemli bir kapı beliriyor. Üzerinde kocaman bir yazı yanıp sönüyor. Bu kapı istediğin yere açılır. Elin titriyor. Acaba nereye gitsem diye düşünüyorsun. Bir ses Ay'a git diye fısıldıyor. Hayal et. Kapıyı açıyorsun ve bir anda ayın yüzeyindesin. Yerde zıplaya zıplaya yürürken uzay kıyafetin konuşuyor. Dikkat! Çok yükseğe zıpladın. Geri dönmek ister misin? Sonra başka bir fikir geliyor. Ya kapıyı okulun bahçesine koysam? Düşünsene. Sabah uykulu gözlerle kalkıyorsun, kapıyı açıyorsun ve hop! Okuldasın. Kimse daha gelmemiş, sessizlik, sadece sen ve kuşlar. Bir de kantin amcasının uzaktan gelen bugün simit taze sesi. Ama asıl çılgın fikir kapıyı denizin altına açmak. Kapıyı araladığın an balıklar sana diyor. Hoş geldin. Biraz hızlı yüzüyoruz, yetişebilir misin diyor. Bir kaplumbağa yanına gelip çok yavaş bir şekilde niye bu kadar acele ediyorsun diye soruyor. Sen ben acele etmiyorum, onlar hızlı diyorsun. Kaplumbağa gözlerini kırpıyor. O zaman gel, gizli mercan şehrimizi göstereyim. Ve kapı tekrar parlamaya başlıyor. Her yer sessizleşiyor. Bir soru kalıyor. Sence bu büyülü kapıyı nereye koyardın ve neden? Yorumlara yaz.